Doesn't cry. A princess doesn't cry. Burning like a fire, feel it all inside, but wipe your teary eyes. 'Cause princesses.
Yaz bana ne yazarsan yaz doktor. Ağladım ağlamaklar yetmedi. Mutsuzum çok hastayım, güldür beni doktor. Öldüm ama hayattayım, tarifi çok zor. Çıkmaz bir sokaktayım, gel bul beni doktor. Sarhoş çocuk yaştayım, bana bilmeceler sor.
Sıkıldım, kafamda farklı farklı düşünce. Zaten hayat acımasız, kim kaldırır ben düşünce. Bir de yaşama tutunmak için fazla güç sarf edince her şeyin değeri anlaşılır kaybedince.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. No, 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 no. 10.
Diyemezsin ki, diyemezsin ki, biliyorum deli gibi sevdin, ayrılalım artık. Diyemezsin ki, diyemezsin.
When I popped off, then your girl gave me just a little bit of la chop.
Herkes masaya karakterini koydu. Peki sen neyi koyacaksın?
Bugün de el aleme dert olmuşuz.
Biri benden bir şey çaldı, geri alacağım az kaldı. Sana doğru.
Gel toş babana koş, na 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 na. Na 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 na. Gel toş babana koş.
Gözlerini aç, gökyüzüne bak, özlemeyi bırak.
Yak, zaten alev alıyor dünyam.